Sevgili gençler, isterseniz şimdi insanda sindirim sisteminde besinlerin sindirimi nasıl gerçekleşiyor ondan bahsedeyim. İnsanda sindirim sisteminde monomer özellikteki besinlerin sindirimi gerçekleşmez. Polimer özellikteki besinlerin sindirimi gerçekleşir. Polimerlerden selülozun sindirimi de insanda olmaz. Bu besinlerin sindirimi otçul hayvanlarda bağırsakta yaşayan bazı bakterilerle gerçekleşir. Bundan dolayı otçul hayvanlarla bu bakteriler arasındaki yaşam biçimine mutualizm denir. İnsanda sindirim sisteminde karbonhidratların, yağların ve proteinlerin sindirimi sürecinde enzimler görev alır. Bu sindirim, sindirim kanalında olduğu için insanda dışarıdan alınan besinlerin sindirimi hücre dışında gerçekleşir. Bu olay vücut sıcaklığında olduğu için sindirim sırasında ATP üretilmez ve tüketilmez. Ben bu kısma ilk önce karbonhidratların sindirimi ile başlamak istiyorum. Sevgili gençler, karbonhidratların sindirimi insanda ağızda başlar, ince bağırsakta tamamlanır. Ağızda karbonhidrat çeşitlerinden nişasta ve glikojenin sindirimi gerçekleşir. Bu olay sürecinde sinir sistemi ile tükürük bezleri uyarılır ve tükürük bezlerinden tükürük salgılanır. Bu salgı bir kanalla ağza ulaşır. Ağızda tükürük salgısında bulunan amilaz enzimi nişasta ve glikojeni maltoz ve dekstrine kadar parçalar. Bu olay sırasında da su tüketilir. İnsanda ağızda besinler fazla beklemediği için nişasta ve glikojenlerin bazıları sindirilmeden mideye geçer. Midede de bu besinlerin kimyasal sindirimi gerçekleşmez. Besinle birlikte mideye ulaşan amilaz enzimi burada görev almaz. Bunun en önemli nedeni midenin asidik özellikte olmasıdır. Midede de karbonhidratları sindiren enzim salgılanmadığı için nişasta ve glikojenin sindirimi burada olmaz. Grafikte de gördüğünüz üzere nişasta ve glikojenin miktarı ağızda azalmış, midede sabit kalmıştır. İnsanda nişasta ve glikojenin kalan kısmı ise ince bağırsakta sindirilir. Karbonhidratların ince bağırsakta sindirimi sürecinde meydana gelen olaylara baktığımızda ilk önce kimus denilen midedeki asitli besin ince bağırsak duvarını uyarır. İnce bağırsaktan hormon ve enzim salgılanır. Hormonlardan kolesistokinin hormonu ile pankreastan amilaz enzimi salgılanır. Amilaz enzimi de nişasta ve glikojeni maltoz ve dekstrine kadar parçalar. Oluşan maltoz ve dekstrin molekülleri ince bağırsaktan salgılanan dekstrinaz ve maltaz enzimleri ile glikoza kadar parçalanır. Sevgili öğrenciler, insanda disakkaritlerin sindirimi yani maltoz, laktoz ve sükroz gibi karbonhidratların sindirimi ince bağırsakta başlar, ince bağırsakta sonlanır.
Bu olay için gerekli enzimler maltaz, laktaz ve sükraz enzimleridir. Bu enzimler yani karbonhidratlardan dekstrinin, maltozun, laktozun ve sükrozun sindirimde görev alan enzimler ince bağırsak duvarından sentezlenir. Nişasta ve glikojenin sindirimde görev alan amilaz enzimi ise hem tükürük bezlerinden hem de pankreastan salgılanır.